Bu sene, yani diğer yıllara karşı bu sene yağışların az olması sonbaharı da erken getirdi. Yani bu şu andaki gördüğünüz bitki örtüsü bundan on beş yirmi gün daha sonra başlaması gereken bitki örtüsünün bu hali on beş yirmi gün daha önce alındı kuraklıktan dolayı. Yani bu sene sonbahar çok erken geldi köyümüze. Ya tabii ki hayvan saklayan üreticilerimiz için bu bir dezavantaj. Çünkü otlar kurudu. Hayvan biraz daha otlamakta zorlanıyor. Nemli olması lazım bu otun, şu andaki mevcut otun. Biraz daha yeşil gelmesi gerekiyor. Hayvanın daha iyi besin alama, alabilmesi için. Maalesef bu sene biraz e, bu konularda mahrum kaldı hayvanlarımız. Sonbaharın erken gelmesi de e, dışarıdan gelen insanların sonbahar fotoğraflarını erken almak istedikleri için köyümüze gelip bu manzarayı bir ay, bir buçuk ay sonra çekiyordular insanlar. Şimdi daha erken çekiyorlar bu güzel doğayı, bu manzarayı, şu ağaçların fotoğraflarını. Gelip burada fotoğraf çekenler de oluyor. Bu bulunduğumuz mevkiye gelip piknik yapanlar da oluyor. Kameralar ellerinde, fotoğraflar makineler ellerinde. Çekiyorlar. Yani her şeyin bir güzelliği var işte. Dezavantajı, iyi avantajı, kötü avantajı var. Bu sene de insanlar gelip burada güzel fotoğraflar alıyor, doğa fotoğrafları alıyor.
İşte onlar da önemli.